Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Kurabiyemin malzeme listesini videomun açıklama kısmına da ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi malzemelerim 125 gram tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve un. İçi için 2 adet rendelenmiş elma, 1 tatlı kaşığı tarçın, 4 yemek kaşığı şeker, fındık veya ceviz içi rendelenmiş. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle içimizi yapalım. Tavamı ocağıma aldım. Rendelemiş olduğum elmaları tavamın içerisine boşaltıyorum. Ve şekeri ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını birazcık kısıyorum. İçerisinde şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şekerim güzelce eridi. Şimdi içerisine tarçını ve fındık içi ya da ceviz içi, hangisini tercih ediyorsanız. Önce tarçınımı koyuyorum. Daha sonra ceviz içimi koyuyorum ve karıştırıyorum. Ocağımın altını kısıyorum ve bir 5 dakika bu şekilde pişmesini sağlıyorum. Daha sonra soğumaya bırakacağım. İç harcım soğurken kurabiyemin hamurunu yapacağım. Yoğurma kabımı aldım. İçerisine yağımı ekliyorum. Şekerimi ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Güzelce birbirine karıştırıyorum.
Nişastamı ekliyorum. Daha sonra yumurtamı ekliyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Ve unumdan bir miktar ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozumu da ekledikten sonra yumuşak bir hamur elde edene dek yoğuruyorum. Unumuzu yavaş yavaş kontrollü eklersek çok güzel olur hamurun kıvamına göre. Hamurumu yoğurma işlemini bitirdim. 3 su bardağı un kullandım hamuruma. Şimdi şeklini vereceğim. Hamurumdan küçük bir parça koparıyorum. Şu şekilde yuvarlıyorum. Ve birazcık açıyorum. Şu şekilde çizikler atıyorum. Ve yapmış olduğum elmalı harçtan şu şekilde bir kenarına koyuyorum ve elimle düzeltiyorum. Daha sonra kıvırıyorum. Ve şu şekilde Hazırlıyorum. Hamurum bitene kadar bu işlemi uyguluyorum. Daha sonra fırın tepsime dizeceğim. 180 derece ısıtılmış fırında hafif pembeleşene dek pişireceğim. Kurabiyelerimi fırından çıkardım. Sıcakken üzerine pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyem servise hazır. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Farklı tariflerde Elvan'ın Lezzet Dünyası'nda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.